Hello, Gurus, and welcome to another episode.
Merhaba gurular ve kanalımıza hoş geldiniz.
Hope you're having a beautiful day. We just finished the A M A with our lawyers, um, Paulus and Musfik, Jake Musfik.
Bugün Twitter'da avukatlarımızla beraber bir soru cevap etkinliğimiz vardı ve gerçekten harikaydı.
They were answering questions. We had an A M A on Spaces. It was amazing, one hour long. You could ask all your crypto questions, ask questions about M C R T.
Yaklaşık bir saat sürdü ve M C R T hakkında birçok soru geldi.
Thank you all who joined us. Um, we will be doing more A M As with our marketing team, dev team, legal team.
Katılan herkese teşekkür ediyoruz. Önümüzdeki günlerde developer ve marketing takımlarımızla da soru cevap etkinliklerimiz olacak.
You can follow MagicCraft on, um, on Twitter, on Instagram, all socials. Uh, join the Telegram.
Kaçırmamak için M C R T'yi Twitter'dan takip edebilirsiniz.
On Twitter, there's about a hundred twenty thousand people, hundred eighteen thousand people on Magikcraft Twitter.
Twitter'da yaklaşık yüz on sekiz bin takipçimiz var.
On Telegram, forty-six thousand people. We have quite a big community, which is beautiful.
Telegram'da da yaklaşık kırk altı bin takipçimiz var.
Today, we're gonna talk about Bitcoin and Ethereum. I'm going to go on the technical, also going to look at NASDAQ and look at stocks.
Linkler açıklama satırında.
I'm gonna do a rapid fire on technicals.
Şimdi Bitcoin'e ve Ethereum'a gideceğiz ve Nasdaq'a da bakacağım.
Hit the subscribe button to hit seventy thousand people. Smash the thumbs up button to take my crypto master course.
Abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar.
The link is down below. There's more than um, across the Master Stock Group, Master Course, Crypto Master Course, around nine thousand students, and you can learn with those students how to do trades and really understand what the crypto markets.
Aynı zamanda Crypto Master kursun linki de açıklama satırında. Kriptoyu temellerinden öğrenmek istiyorsanız ve trade gibi kavramları daha iyi öğrenmek istiyorsanız link açıklama satırında.
You've been trading and you want to save money, you want to learn how to trade, james crypto guru dot com, go take the courses and learn.
Şimdi Bitcoin'de teknik analize geçelim.
Let's jump into technical. What Bitcoin now? We're going to market quite red today, as I predicted in the last video.
Şimdi piyasaya genel manasıyla bakarsak dünkü videoda tahmin ettiğim gibi kıpkırmızı.
Um, we actually predicted the drop, which is beautiful. Uh, Coinbase seven percent yesterday, Meta down six percent, Sand five percent, Gala four percent, the market getting hammered.
Coinbase yüzde yedi, Meta yüzde altı, Sand yüzde beş, Gala yüzde dört, Solana yüzde dört, M C R T yüzde dört, C R V yüzde dört.
M C R T down four percent, C R V down four percent, B I T four percent, Doge four percent, crypto markets around four percent drop all around.
Piyasada şu anda büyük bir düşüş söz konusu.
Um, Bitcoin dropped like I predicted in yesterday's video.
Öte yandan Bitcoin de tam olarak tahmin ettiğim gibi düştü.
To, to go long, if you followed yesterday's video, this is where I have the long setup at sixteen thousand five hundred ninety-three from yesterday's video, and I will still be going long on there.
Dünkü videoda şunu tahmin etmiştim. on altı bin altı yüz dolar seviyesine çekileceğini düşünmüştüm ki hatta o seviyeden bir long ayarlamıştım.
Why? Because I do still see we have inverse head and shoulders here, bullish pattern that should break up to the upside in the longer term time frame.
Peki neden? Çünkü görmüş olduğunuz gibi burada bir ters omuz baş omuz formasyonu var.
We do have a bull flag here, in a way, a small bull flag, but the major support line is actually here.
Öte yandan burada da küçük bir boğa bayrağı formasyonu var ki ikisi de bir boğa paterni.
You can see here we have a lot of supports at this sixteen thousand six hundred dollar area, and that's where I've set my long.
Fakat büyük destek noktası on altı bin altı yüz dolar seviyesi. Bu yüzden trade'imi oraya ayarladım.
So the trade hasn't activated from yesterday, but I did create this uh, head and shoulders here that should be taking us to sixteen thousand six hundred and activating that trade to go long.
Henüz trade'im aktifleşmedi fakat burada bir omuz baş omuz formasyonu oluştu ki muhtemelen on altı bin altı yüze kadar çekilme olacak.
And then once it does take that long towards the nineteen thousand six hundred, and I expect that we will have a pump going into Christmas.
on altı bin altı yüz dolarda trade'im açılacak ve Noel'e girerken bir pump bekliyorum. Trade'imin aktifleşmesine çok az kaldı.
<clears throat> So that trade is very close to activating. The trade will activate at sixteen thousand five hundred ninety-seven.
Dünkü trade'imi on altı bin beş yüz doksan yediye ayarlamıştım ve henüz değişen bir şey yok.
That was from yesterday, so nothing changed from yesterday's video. Stop loss at sixteen thousand three hundred ninety-nine.
Hala aynı trade'i yapmak bence mantıklı.
Take profit will be at nineteen thousand six hundred, risk a hundred ninety-eight dollars to make three thousand sixty-three dollars without any leverage.
Stop loss on altı bin üç yüz doksan dokuz ve kar alma hedefi on dokuz bin altı yüz.
With ten x leverage, will be thirty thousand six hundred thirty dollars of profits.
üç bin altmış üç dolar kazanmak için yüz doksan sekiz dolar riske ediyorum.
With a hundred x, will be three hundred thousand dollars of profits.
on x'lik kaldıraçta otuz bin altı yüz dolar potansiyel kar.
So great risk to reward ratio trade. But again, that I, I said about this trade at this point here at seventeen thousand one hundred, I predicted the drop, but I still expect the trade to open at sixteen thousand five hundred ninety-seven.
Dün Bitcoin on yedi bin dolardayken on altı bin altı yüze düşmesini beklediğimi söylemiştim ve o noktaya bir long ayarlamıştım.
So this drop isn't finished on Bitcoin.
Hala aynı şeyi düşünüyorum çünkü henüz bu düşüş bitmedi.
Um, that's going on on Bitcoin. Four hourly oversold, hourly we're oversold, fifteen minutes we're overbought.
dört saatlikte ve saatlikte stokastik aşırı satım konumunda, on beş dakikalıkta ise aşırı alım konumunda.
So I do expect that we'll have that fall to sixteen thousand five hundred ninety-seven to activate that trade. Um, exactly as predicted from yesterday's video.
Şu anda kısa vadede on altı bin altı yüz dolar fiyat hedefim.
If you want to trade like you see me do, under, after this, I'll go into Ethereum.
İşte Bitcoin'deki trade'im bu şekildeydi.
If you want to trade like you see me do and you want to trade Bitcoin long short, which means you can make money on the drop and you can make money on the pump, you can sign up using this link down below.
Siz de trade yapmayı istiyorsanız videonun altındaki Bybit linkine tıklayabilirsiniz. Bybit linkine tıklarsanız full bonus olan otuz bin dolardan faydalanabilirsiniz.
So underneath the video, go down below, sign up to Bybit using that link. You get a Eğer başka birinin Bybit linkini kullanarak kayıt olduysanız yeni hesap oluşturup bu linki kullanarak full bonustan faydalanabilirsiniz.
thirty thousand U S D T bonus. And you can also get M C R T using that link, um, this Bybit link. So if you if you had an account with anyone else, make sure to go down below, sign up using those links for thirty thousand U S D T bonus, which is beautiful.
Bitcoin'deki son durum bu şekildeydi. Benim fikrime göre biraz geri çekilme mümkün.
Let's go into the charts for Ethereum.
Şimdi Ethereum'a gitmek istiyorum.
Um, now we're going to the charts for Ethereum, one thousand two hundred twenty-eight.
Ethereum'da bugün yüzde üç düşerek bin iki yüz yirmi sekiz dolar seviyesine doğru geri çekildi.
Um, Ethereum, it hit the stop loss on yesterday's trade, but it's still on this red trend line.
Bir önceki videodaki longum maalesef likit olmuş.
It's overbought on a few different, um, time frames.
Ethereum şu anda birçok farklı zaman aralığında aşırı alım konumunda.
It's still overbought, but I do expect that we will be coming down to the same, same like Bitcoin.
Ethereum şu anda kırmızı trendline'da kalmaya çalışıyor ki bu trendline gerçekten çok güçlü bir trendline.
It is trying to hold on to this red trend line that goes back a very long time. And this is quite a strong one.
Aslında buradan yukarı yönlü sekmesi gerekiyor ki sekerse aslında şahane olur.
We should be able to get a little bit of a bounce here, but I still expect that it will fall down to around one thousand one hundred seventy.
Fakat ben tıpkı Bitcoin gibi biraz geri çekildikten sonra yükselmesini bekliyorum.
So I'll be going long from here on Ethereum. On that support, stop loss just underneath, take profit at, um, I would take profit on a bounce back to one thousand three hundred forty-seven.
Bu yüzden bin yüz yetmiş dolar Ethereum için fiyat hedefim ve o noktada bir long açmayı planlıyorum.
So that will be a nice risk to reward ratio trade.
Ethereum'daki kısa vadeli longum da bu şekilde.
So I expect this to happen. Bounce, fall, activate the trade, and then get up.
Ethereum'un bu noktadan düşerek trade'imi aktifleştirmesini ve sonra yükselmeye başlamasını bekliyorum.
That will give us a nice risk to reward ratio, risking thirty-two dollars, make hundred ninety-eight dollars, ten x leverage, one thousand nine hundred eighty, seventeen percent on a hundred seventy percent profit.
altı nokta on dokuz oranında muazzam bir trade.
Um,
Kaldıraçsız yüzde on yedi hareket, on x'lik kaldıraçta yüzde yüz yetmiş potansiyel kar.
beautiful, which will be beautiful on Ethereum. So it's six point one risk to reward ratio trade. So every dollar risk, six dollar gain, ten x leverage will be sixty dollar gain for every dollar risk.
altı nokta on sekiz oranında yani risk ettiğim her bir dolar karşılığında potansiyel altı dolar kar.
Um, so risking thirty-two dollars to make one thousand ninety-eight, ten x leverage, one thousand nine hundred eighty on Ethereum.
Gerçekten şahane bir trade.
Let's go into NASDAQ now because I wanna see what's gonna happen to the stock market today as well.
Ethereum'daki trade'im de bu şekilde olacak. Şimdi Nasdaq'a gidelim çünkü borsaya neler olacak onu da çok merak ediyorum.
Now we're going to the NASDAQ. Yesterday pulled back two percent. Um, we had a very strong pullback yesterday.
Nasdaq'ta da bugün yüzde ikilik bir geri çekilme oldu.
Let's go into the zoom out a bit.
Gerçekten çok kuvvetli bir geri çekilme.
And if we zoom out, you can see that we're in this kind of descending channel, but it is a broadening wedge.
Öte yandan Nasdaq uzun vadede görmüş olduğunuz gibi genişleyerek azalan takoz formasyonunun içindeki bu bir boğa paternidir.
This is a descending broadening wedge, which is a bullish pattern. It's actually a bullish pattern.
Görmüş olduğunuz gibi şu anda Nasdaq çok kuvvetli bir destek hattında.
Um, we are coming down to the support. We're holding a very strong support line. So I do expect the NASDAQ to still play out like, a, like I showed in the last video and break out towards maybe a, a new all-time high even on the NASDAQ is very possible here.
Nasdaq'ta bir önceki videoda bahsettiğim gibi yukarı yönlü bir kırılım bekliyorum. Bu kırılım çok kuvvetli bir kırılım olabilir. Hatta tüm zamanların en yüksek seviyesine kadar yükselebilir.
This is a descending broadening wedge. Usually though, in a descending broadening wedge, we move the distance of the wedge, this distance here.
Çünkü bu bir genişleyerek azalan takoz formasyonu ve kırılım hedefi takozun uzunluğu kadar olacak.
That's the distance we normally move. So the movement will be something like this, breaking out and moving something like that.
Bakalım yukarı yönlü kırılması halindeki fiyat hedefi neresi?
So
Nasdaq'ta yukarı yönlü kırılım halindeki fiyat hedefi yaklaşık on dört bin yüz kırk altı dolar ki gerçekten şahane olur.
taking the NASDAQ to fourteen thousand, which would be beautiful. Let's go into, I've been buying a lot of Google, Facebook, uh, Uniswap.
Çünkü son zamanlarda çok fazla Google ve Facebook almıştım.
Let's look at Uniswap because that's one of my bigger holdings now.
Şimdi Uniswap'a bakmak istiyorum çünkü çok fazla Uniswap da almıştım.
Um, Uniswap is coming to a, to a meeting point here. You can see we have a descending triangle on Uniswap.
Uniswap şu anda azalan üçgen formasyonunun içindeki bu da bir boğa paterni ve görmüş olduğunuz gibi kırılım noktası çok yaklaşmış durumda.
This one here, descending triangle. It's a bullish pattern as well. Builds pressure, builds pressure, then breaks out to the base of the triangle, this distance here. So I would be going long on Uniswap, um, from where we are right now.
Üçgenin uzunluğu kadar yukarı yönlü bir kırılım bekliyorum.
Stop loss at the, but I would wait to come to the bottom of the support here, and I would be opening a trade like this on Uniswap, uh, which would be a nine point nine risk to reward ratio trade, which is beautiful, two hundred and five percent without leverage.
Uniswap'ta da bence long açmak mantıklı. Biraz geri çekildikten sonra long açmayı planlıyorum. Stop loss hemen desteğin aşağısında ve kar alma hedefi de on beş nokta seksen beşte. Çünkü kırılım hedefi orası.
ten x leverage would be two thousand percent.
So a great trade to be taking on Uniswap.
Kaldıraçsız yüzde iki yüz beş hareket, on x'lik kaldıraçta tam yüzde iki bin potansiyel kar.
I do expect it to play out like this going into the end of the year. What I'm seeing on a lot of charts is going into the end of the year in um, Christmas, we could have a big pump going into the end of December on a lot of cryptocurrencies.
Şu anda birçok grafik tıpkı bu grafik gibi yılın sonunda yani Noel civarında yukarı yönlü bir kırılım olacağını söylüyor ki gerçekten şahane olur.
So let's see how that plays out. If you want to trade all those coins, um, you know to buy M C R T. The link is in the description. Sign up to Bybit to get thirty thousand U S D T bonus when you sign up on Uniswap Prime.
Uniswap'taki trade'im de bu şekildeydi ve tekrardan söylüyorum, trade yapmayı istiyorsanız videonun altındaki Bybit linkine tıklayabilirsiniz.
So you can get M C R T on there as well. Um, let's see, what is it? You can see here as well, this is two thousand eleven high on Bitcoin.
Şimdi iki bin on bir yılındaki ayı piyasasına bakarsak yirmi sekiz dolardan iki dolara kadar düştü ve sonrasında sekiz dolara kadar yükseldi.
You can see it went all the way to twenty-eight and came all the way back to two dollars, then pumped back to eight dollars. You can see in two thousand fifteen, it went all-time high of one thousand two hundred.
iki bin on beş yılına bakarsak bin iki yüz dolara kadar yükselmişti.
That's when I bought Bitcoin, actually, after it pulled down to one thousand two hundred.
Aslında benim de Bitcoin almaya başladığım zamanlar bu yükselişten öncesiydi.
Actually, before the pump back in two thousand thirteen, I started mining it.
Mining yaparak başlamıştım.
two thousand twelve, two thousand twelve, two thousand thirteen.
Yaklaşık iki bin on üç yılındaydı.
It went to one thousand two hundred, then pulled back all the way to two hundred, and then it had a big movement after that.
iki bin on beş ayı piyasasında da bin iki yüzden iki yüze kadar büyük bir geri çekilmeden sonra büyük bir pump olmuştu.
You can see in two thousand nineteen, same big all-time high, two hundred thousand, pulled back all the way to three thousand, then pumped back up to fifteen thousand.
iki bin on dokuzda da yine aynı yirmi binden üç bine kadar düştükten sonra on beş bine kadar büyük bir pump olmuştu.
And now you can see the same pattern playing out right now. So if this does play out, we, as I said, going to Christmas, we could have a big rally on Bitcoin in the cryptocurrency markets, which is beautiful.
Şu anda iki bin yirmi iki yılındayız ve benzer bir patern oluşuyor.
Thank you for being an amazing mentor.
İşte bu yüzden Noel civarında yukarı yönlü çok büyük bir pump bekliyorum.
You're great to giveaway. Thank you, Shortcuts. Not too many genuine YouTubers. Influencer James is one of a small handful.
Yine çok güzel yorumlar gelmiş.
I would advise anyone to subscribe to his channel if you want honest expert advice on crypto markets new, um, which is beautiful.
Yorum gönderen herkese çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Thank you all for watching. Again, this is my opinions on the market.
Piyasa hakkındaki fikirlerim bu şekildeydi.
This is what I'm doing with my money. I've been buying on Google, Facebook, uh, Meta, T S M, and T S M had a very big announcement that Apple is going to manufacture their chips.
Son zamanlarda çok fazla Facebook, Google ve T S M aldım ki T S M'in bugün çok güzel bir duyurusu vardı.
So I'm expecting the pre-market open on T S M.
Apple'ın kendi çiplerini imal edeceklerini açıkladı ki bu gerçekten çok güzel bir haber ve büyük bir yükseliş bekliyorum.
Let's see if it's already open in pre-market. We should be getting a huge pump on T S M, which is beautiful. Let's see if it shows in pre-market. T S M, it's not showing in pre-market yet, but I do expect a large pump in pre-market for T S M as well.
Tabii ki de bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Kendi tespitinizi kendiniz yapmalısınız.
Thank you for watching, everyone.
Çok teşekkürler ve görüşmek üzere.
Have an amazing day, and I'll see you all again tomorrow.